Hepinize selamlar, Resident Evil'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. En son şu manyak teyzenin üstesinden gelmiş fakat manyak teyzenin üstesinden gelmiş fakat e, lambayı başka garip gudubet bir hayvana kaptırmıştık. E, ki görevden sanıyorum ki ismi Margaret. Margaret. Ma- Margarin. Margaret. Margaret. Margaret olan birine e, kaptırmışız. Şimdi şu parayı falan bir aktar abicim. Ee, iki tane şey. Bu arada sandık daha yer var değil mi ya? Aa, bitti mi? Bu kadar mı? Ha yo, aşağı inebiliyoruz. Tamam, aşağı inebiliyorsun. Güzel. Ee, şimdi şuradan bir tane şey yapalım. Var mı pa- patlayıcı? Ha, solid fuel. Bunu al abi. Şunu buradan kombine et. Tamamdır. Buradan şey de yaptık. İki taneden de kurtulduk. Dört tane de medical zımbırtımız var. Şimdi bu karga anahtarı azıcık yanımızda taşısak mı diye düşünmüyor değilim. Şimdi niye? Çünkü e, kim bilir başka nerede karşımıza çıkacak. Yani henüz bilemiyoruz. Ama karşımıza çıkmaya da bilir sanki. Bilmiyorum. Şimdi eski evin iki, üst katında şeyi bulmamız isteniyor bizden. Ee, zımbırtıyı ama oraya çıkabilmek... Ha bir dakika. Ha buradaki evde onu def edip sonra buraya dönüp buranın üst katından da şeyi alacağız. Aynen altar. Aa, şurayı açmamız gerekiyor işte şurası. Aynen merdivenden. Daha sonra buraları araştıracağız. Ama şu an oraya gidemiyoruz. Çok güzel. Çok güzel abi. Hiç güzel değil. Hiç güzel olmayan bir güzellik bu. Şuradan bir save'imi alayım ben. Ee, haydi gidiyoruz. Haydi bakalım. Şimdi şuradan kestirme açılmıştı. Bu kapıyı hala açamıyoruz. Kart mart hak getire. Hiçbir şey yok burada kullanabileceğimiz. Ee, o neyse. Bir şey mi gördüm orada? Sanki F, F mi çıktı sanki? Ha? Yok, hayır. Eşya yok. Pekala. Şimdi bu kapıyı açmıştık. Kestirme olsun diye buraya geldik. Şimdi şuradan yukarı çıkmıştık zaten. Değil mi? Aynen. Oradaki garip kuyudan çıktık. Şimdi burası üst kata gidiyor. Burası alt kata gidiyor. Bence önce bir... Bu ne? Treasure photo. Tuvalet ve yanında çekmece. Sigaralık olan bir şeyin yanında hazine var. Unutmayın. Kesin maksimum canımızı yükselten falan gene bir şeyler buluruz gibi.
Şunu alayım da elime. Panikleriz birden şey yaparız falan. Ha, lockpick'imiz yok tabi. Bu ne? Sprint Agent. Bu nedir abi? İlk kez görüyorum. Ha. Aha. Ee, kullanmadığımız eşyaları mesela atıyorum bunu kullanmayacağız diyelim. Bununla bölüp chem fluid elde edebiliyormuşuz. O eşyayı yok edip. Anladım. Ama şu anda şu an bir ihtiyacımız yok ya. Bunu atacağım ben bu fotoğrafı. Sigara, küvet, çekmece. Sigara, küvet, çekmece. Tamam, at abi bunu. At onu. Al bunu. Ee, sigara, küvet, çekmece. Kayda girdi zaten artık, tamam o. Aha. Bakın şey de yapamıyoruz abi. Bitkileri de toplayamıyoruz. Resmen yer sıkıntısı çekiyoruz. Bunu mu atsam acaba ya? Mesela bunu nelere ekleyebiliyoruz? Ha, bunlara ekleniyor böyle. Kalanını eklenmiyor. Ya artık tabanca öyle çok gerekli değil gibi ama yine de ne olur ne olmaz diye ben tutmak istiyorum yanımda onu. Keşke azıcık daha büyük bir çantamız olsa. Hmm. Bunu atsam mı? Bunu atıyorum. Vallahi. Aha. Atmaktayım. Atıyorum. Attım. Vallahi attım. Vallahi attım. Yani malzememiz zaten var abi. Hani gene böcekler. Gene böcekler. Ay Allah, bir şey olacak. Bir şey olacak. Vallahi biz oraya inince bir şey olacak. Hadi bismillah. Işığı niye açtın eşek sıpası? Biz buradayız der gibi ışık açılır mı? Yatağın altında falan bir şeyler var mı? Orada kesin bö- börtülü böcüklü bir şeyler var. Dur bakayım. Şunu, şunu, şununla değiştir abi. Heh. Belli yani böcek möcek bir şeyler göreceğiz. Şimdi. Ay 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 ay. O, o kapıda, o kapıda çok pis bir şeyler var ya. Tuvalet var, klozet ama sigara şeyleri yok bunun yanında. Ya hazinemiz burada değil. Bu nedir abi? A gate blocking the way. Kapıyı kapatıyor diyor. Aa, Mia'nın kaçırıldığı yer değil mi burası? Sanki. Şu an emin olamadım ama. Vallahi emin olamadım şu an ama sanki.
Handgun shell. Ee, sanki buraya biri bir şeyler saklamış ha. Sanki. Ne diyorsunuz? Ya bu oyun canlı yayın da yapmayı planlıyordum aslında ama böyle YouTube'da seri seri daha iyi gidiyoruz gibi sanki. Bir de canlı yayın akşam saatlerine falan denk geliyor ya, çok bağırınamıyorum ben açıkçası. Akşamları oldu mu? Şimdi neyi atabiliriz? Bunu almak için. Direkt ağzımıza löpçük diye yutamıyoruz mu ya bunu? Etraftaki eşyaları bulmamızı kolaylaştıran bir e, eşya da o. Şimdi burası... Bir dakika. Bir dakika. Ha, burası kilitli diyor. Tamam. Ha tamam. Tamam. Bur- burası bura. Bir, bir saniye, beynim yandı şu an ya. Şuradan bir gidelim. Şimdi burayı açabilirim. Burası evin kalanına gidiyor. Evin kalanına gitmesin abi. Önce bir şuraları da lootlayalım. Neyse, harcamayacağım bunu ona. Bunu ona harcamayacağım. Aa, bir şeyler var arkada. Pompalı tüfek ve strong bilmem ne var. Dur bakayım. Tamam. beş şeyi hallettik. Aç abicim şimdi buraya. Shotgun'ı alalım. Strong Chem Fluid. Sene... Şimdi herb'ü mü atsak? Neyi atsak abi biz? Sağlığımız da full. Hay Allah ya, çok sıkıntı var ya. Bunu alıp yeni şey yapabiliriz kendimize. Yeni bundan yapabiliriz ama neyse, en azından malzemelerin yerlerini biliyoruz abi. Tamam mı? <clears throat>
Now with me, we're gonna settle this!
Teyze lan bu. Teyze bu. Teyze, teyze garip bir şeye dönüşmüş. Ah! Beynim öyle bir uyuştu ki korkamadım bile.
Gotcha! Let's see you scamper your way out of this!
Bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur. Kafasına, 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 kafasına. Teyze donunu gördük. Hakkını helal et.
What do you think you're doing?
Teyze, teyze bir yerlerin küflenmiş. Allah kahretmesin. Oradan mı vurayım seni? Ne yapayım anlamadım. Reload, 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 reload. Şu an, şu an çok şey yapamıyorum. Tepki veremiyorum şu an. Vurdum. Totondan vurdum. Git lan. Dur, sanırım ondan uzak durabiliyoruz. Aa, vurdum. Vallahi vurdum. Nereye? Aşağı düştüm. Tamam. Aşağı indir, aşağı indir. Aşağı indir, dur. Masanın yanında kal. Masanın yanında kal. Oradan inerse biz buradan şey yapacağız. Dur, bunumuz var. Bunumuz var. Tamam. Şey şey. Strong, strong, strong chem fluid. Dur. Şurada bir yerde bulduyduk biz onu, dur. Heh, yürü git lan. Yürü git sen, yürü git. Teyze neler yapıyor oralarda. Al şunu. Combine. Tamam abi, ağzına vuracağız şimdi onun. Hazır mısınız? Bence güzel. Bence bu etkili oldu bayağı. <coughs> Bence o bayağı bir etkili. Dur, teyze o taraftan geldi. Oğlum ben ne yapacağım? Allah aşkına şu an şu an çok kaybettim yani. Yo- yolumu yitirmiş durumdayım. Vallahi teyze kusura bakma ama tek hasar yediğin nokta orası gibi duruyor senin ya. Hani Bir dakika, bir saniye, bir saniye dur. Burada biz şeyi bulacağız, şeyi bulacağız. Old House iki F. Aynen. Ha, Margaret'i yok et. Ha, lanterni. Ha, lambayı. Lambayı biz bu teyzeden alacağız. Bunu yenmemiz lazım. O yüzden Defeat diyor bize. Tamam tamam, bu teyzeyi yeneceğiz. Tamam, boşa harcamıyormuşuz şeyleri. Neredesin? Allah'ın cezası saçma hayvan seni.
Poor Evie's gonna be heartbroken.
Pardon.
Bless your heart.
Yanlış oldu.
You know I'm gonna find you in the end.
Selamünaleyküm ablacığım. Hayır. Allah kahretmesin. Hayır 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 hayır. Uzak durun. Uzak durun. Ay ay ay. Oğlum. Yardım yardım. Help me. Öldüm ya. Öf. Böyle ölünür mü be? Of, ulan beynim uyuştu ya. Allah kahretmesin. Çıkar tabancayı, çıkar. Ya da bıçağı çıkar abi. Mı? Yok. Dur. Böyle yapalım. Böyle yapalım dostlar. Aynen. Aynen abi, böyle yapıyorum. Ee, bir saniye dur. Dur tamam, öldük. Eve ilk girdiğimiz noktadayız şu anda. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Eve ilk girdiğimiz noktadayız. Sıkıntı var. Lootlar nerede? Bir dakika. Bir dakika. Ee, orayı zaten açamıyoruz. Pekala. İn bakalım.
Ee, normal tabancamız yok. Pekala. Ee, e, şey şey bomba atar. Bomba atar mermisi için şey lazımdır. Bunu kır. Pompalıyı al abi. Tamam, pompalımız üç numarada. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buralar tamam. Buraları yağmaladık. Şuradan devam ediyoruz. Şimdi teyze üst kattan dalacak. O, ya şuradan dalacak aşağıya. Tamam mı? Oraya gelmeden önce abi. Ne kadar çok iyiydi ya bu sefer bu. Şimdi bunu al, bunu alamıyoruz. Şimdi onu alabilmek uğruna bizim şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Biz fazladan ne aldık? Fazladan ne aldık abi? Dur. Teyzeye bir tane gömçükleyelim. Tamam mı? Dur. Ya da pompalıyla girelim, dur.
Come on now with me. We're gonna settle this.
Eh, tamamdır. Yürü git lan. Tamam. Şimdi teyze ilk hamleden kurtulduk. Tamam mı?
Gonna get you. Don't look.
Lan Chem Fluid'e ulaşmam lazım. Çıllık kara uzak dur. Gitti mi, gitti mi? Böyle taktik mi olur abi ya? Kafaya vursak tam etkili olur ki. Hay. Aa!
Tamam durun dostlar. Durun, şey yapıyoruz. Yeni taktik. Ah. Ah, durun yeni taktik. Hazır. Her an bir yerden gelebilir. Bak hazırlanıyor. Hazırlanıyor manyak, hazırlanıyor. Diğer taraftan kapalı diyor. Üst kata çıkmamız lazım. Üst kata çıkmamız lazım. Ee, alev silah. Yandı mı? Yanmadı mı? Tamam. E, sinekler için de ona ihtiyacımız var. Hay Allah. Hoppa. Oh. Dur. Nereden geliyor olabilir? Allah'ım Dark Souls'ta gibi hissediyorum kendimi ya Rabbim.
There's no use of doing that, nun. I have you.
Beni ısırdı lan.
The grave will out the truth.
Just fucking stay dead, okay?
Ölü kal olur mu diyor da. Kardeş. Öldü o değil mi? Ölsün lan artık. Lambayı yutmuş. Aldım. Aldım lambayı aldım. Allah'ın cezası kadın. Bir şey olacak mı? Bir şey çıkacak mı? Şivem değişti Allah'ına kitabına senin şey gibi. Şurada yenile.
Şerazem kaydı lan. Dur. Sakin ol. Sakin ol. Onu al. Tamam, sanırım teyze gitti. Teyze gitti, lootlar bizim. Al abi, ne aldım? Ne aldım ben? Ne aldım? Ne aldım ben? Buna yakıt. Bunu da koy abi. Bunu da koy. Tamam. Kaldı mı? Kaldı mı? Azıcık daha kalmış. Tamam. Ee, küvet boş. Pekala. Seni pompalı... Ne demek? Ne demek pompalı tüfek şeysi yok ya? Ee, bunu atacak mıyım o zaman ben? Şimdi bir saniye. Bir şeyden kurtulmam lazım ki ben pompalı tüfek mermisini alayım. Pompalı tüfek mermisini bırakmak olmaz. Yani bu, bununla şey yapıyoruz biz. Bununla hayatta kalıyoruz tabiri caizse. Croquis. Sandığa malzemeleri atıp geri mi gelsek? Ne yapsak? Ay bugünlük burada sonlandırıyorum ben dostlar. Gidiyorum ben, lanet olsun. Böyle ev olmaz olsun ya. Vallahi. Bu ne? Bura öbür taraftan kilitli diyor. Dur bakayım. Şuradan. Öbür taraftan kilitli dediğim buradan mı düşeceğim ben? Oraya, bu, bu, buradan mı düşmem lazım ki acaba benim oraya veya... Aynen şu an oralarda bir yerdeyim aslında tam olarak. Hayır, şurası. Mı? Bilmiyorum ki. Düş bakayım. Yok, gene burası. Bak şimdi dur. Şu, şu kolonun altında. Ya burada. Buranın altında. Ya oraya düşmek için de buradan düşmem lazım. Ah, unlocked it. Tamam, açtık. Tamam, açtık. Buraları kurcala. Hadi. Bir sürü pompalı tüfek var. Alamıyoruz. Vay arkadaş. Dur, sakinleştim şu an artık. Bu yakıt şeyi. Tamam. Tamam, birinin yakıtının artması güzel tabi de. Chem fluid. Bak şimdi chem fluid'imiz olsa öbürlerini de yapabiliriz. Dur abi, bu, bu, burada lootlanacak bir sürü şey var ya. Burn, ölümüne burner fuel topluyoruz şu anda ya. Bir dakika, bu eve geleceğiz ama... Haydi bakalım. Hiç de bir şey yapamıyoruz bunlara. Hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. Bir dakika, ben, ben bu evden bir, bir karavana bir gidelim. Bir oyunumuzu bir kaydedelim. Nereden girdik abi biz bu lanet olasıca yere? Ha? Nereden girdik Allah aşkına? Nereden çıkacağım veya? Aç şurayı da. Burası da buraya geliyor. Kaldım la evde. Ee, burası kilitli. Şuradan ineceğiz. Dur, çık üst kata.
Şuradan. Değil mi? Allahu Ekber. Evden garip sesler geliyor. Aç. Allah'ın cezası aç. Aç yürü yürü gidiyoruz yürü. Yürü karavana gidiyoruz abi. Bu bölümlük yeter. Annenin ağzına vurduk. Bu bölümlük yeter. Ben burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Bay bay. Hoşça kalın.